Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu Minecraft'ı yıllardır oynuyoruz. Yani yıllardır ben bu oyunun içindeyim. Fakat bu Minecraft'taki eşyalar acaba kaç yaşındalar ya? Yani çünkü biliyoruz ki hiçbir eşyanın yaşı aynı değil. Yani yaştan kastım şu. Bir eşya oyunun en başında da eklenmiş olabilir ve şu anki en son versiyona da eklenmiş olabilir. Acaba ilk eklenen eşya neydi? Cidden bunu merak ediyorum. Biliyordum bir ara, mutlaka biliyordum, araştırmıştım ama video için araştırmıştım, bilgi videosu için. Fakat unuttum yani, çünkü gereksiz bir bilgi olduğu için, hani <laughs> Minecraft'ın ilk eşyasını hayatımın hiçbir anında benim işime yaramayacağı için unuttum tabii. Şimdi bir YouTube kanalı var arkadaşlar ve bu yaşları karşılaştırmış. Yani yeni doğan eşyalardan tutun ilk doğan eşyaya kadar, yani ilk çıkan eşyaya kadar hepsi var ve bunları yaş olarak kategorilemiş. Şimdi bunu izleyeceğiz. Kanalını aşağıya bırakıyorum o kişinin, çünkü çok sevdiğim bir kanal zaten kendisi. Hep bu tarz videolar çekiyor. Mutlaka takip edin. Seversiniz onu da. O zaman başlayalım. Evet, en yeni eşyamız, bir dakika burada duralım çünkü önemli bir nokta burası. En ama en yeni eşyamız arkadaşlar bu. Oltanın ucunda hani şu şey var ya, yeni çıkan yeni Nether var ya arkadaşlar, oradaki mavi biyom var. Onun içindeki mantar oltanın ucuna takılmış bir halde yani. Bu en yeni çıkan eşyaymış şu an. 21 gün olmuş bu çıkalı arkadaşlar ve tamamdır. 25 Mart'ta çıkmış. Zaten o gündür bugündür de bir eşya eklenmemiş oyuna. Eşya olarak bakın, blok blok demiyorum. Sadece eşya olarak ve burada arkadaşlar tamam, bunları zaten biliyoruz. Bunları tek tek durdurmayacağım. Bunları zaten görmüşsünüzdür illaki. Çünkü yeni Nether güncellemesini hepiniz yakından takip etmişsinizdir. Bir sürü kanal çekti bunun güncellemesini. Bu eşyalar zaten yeni eklendi. Tamam, bunları biz hakimiz. En son güncel bunlar. Evet bak, burada büyük bir fark var. 237 gün önce eklenen bal şişesi ve bal peteği. Yani şu ballardan sonra şu yeni eşyalara kadar hiçbir eşya eklenmemiş bakın. 237 gün önceden sonra 70 gün öncesine kadar o aradaki esnada hiçbir şey eklenmemiş. Uzun bir ara var yani. Burada evet, deriden bir at zırhı var arkadaşlar. Bu şu an 1 yıl 55 gün olmuş ekleneni. Yani bir yaşın arkadaşlar geçmiş bu Leather Horse Armor. Evet, bu Sweet Berries arkadaşlar. Bunlar ekleneli 1 yıl 132 gün oldu mu lan? Olmuştur, evet. Olmuş olabilir, tamam, doğrudur. Zaten bunlar şey tarihinden hesaplıyorlar. Snapshot'larda mesela bunları ilk ekliyorlar ya, henüz yeni sürüm çıkmadan. Oradan hesaplıyorlar. O yüzden arkadaşlar burada bir şey çok yaşlı gelebilir yani size. Crossbow. Bambu. Bambu 1 yıl 174 gün önce mi eklenmiş? Bambu. Bildiğim bambudan bahsediyoruz. Bir dakika. Java 1.14 18V 443A. 2018'in October 24. Oha, ben bambuyu daha çok yeni sanıyorum. Yani ne bileyim, 1 yıl 174 gün gibi gelmiyor bana bambunun eklenmesi. Dediğim gibi snapshotlardan hesaplandığı için büyük ihtimal bunlar arkadaşlar. Ve tropikal balık ve tropikal balık kovası zaten aynı anda ekleniyorlar doğal olarak, yani mantık olarak aynı anda eklendikleri zaman 2 yıl 40 gün önce eklenmiş. Bakın 2 yıl 40 gün önce, vay anasını avradını. Evet, bir dakika.
Bunun eklendiğine beni inandıramazsın. 2 yıl 61 gün olduğuna inandıramazsın abi. Bu mızrak, yosun falan daha yeni değil mi oğlum? Bunlar nasıl 2 yıl 61 gün olmuş? Yani bana çok yaşlı geldiler şu an bunlar. Size de öyle geldi mi bilmiyorum ama ilerleyelim bakalım. Diğer eşyalar hakkında ne düşüneceğiz? Bana çok yaşlı geldiler yani, ne bileyim, yosunla bu mızrak falan. Iron Nugget ekleneli arkadaşlar. 3 yıl 122 gün olmuş. 3 yıl 122 gün. Biliyorsunuz Gold Nugget hep vardı zaten. Onu büyük ihtimal ileride görürüz. Bu 1.12'de mi çıktı peki Iron Nugget? Dur bakalım. Yok, 1.11.1'de çıkmıştı ilk olarak. 1.12.2'de ben hatırlıyorum. Çünkü 1.11.1 sürümünü hiçbirimiz burada oynamadığımız için doğru düzgün hatırlamıyoruzdur yani tabii ki. 1.12.2'de hatırlıyoruzdur bunu aynen. Bence o yüzden oluyor biliyor musunuz? Bakın bu ara sürümlerde Minecraft'ta çok oynayanlar olmuyordu. Sadece 1.12.2 sürümünü çok oynayan oldu. Ondan sonra 1.12.2'den sonra zaten snapshot'lara çok ilgi göstermeye başladı insanlar. Atıyorum 1.14 snapshot'ları falan. Oo, hele 1.16 snapshot'ları. Evet, totem. Aa, ölümsüzlük totemi. Bunun bana bak ben şerefsizim ki 3 yıl 200 gün, üstelik neredeyse 4 yıl, bana bunun 4 yıl olduğunu inandıramazsın abi. İnandıramazsın. Nedenini söylüyorum. Ben bunun videosunu çektim. Bu 3 yıl önce çekmedim ben bu videoyu. Asla 3 yıl önce çekmedim. Bunu eminim ki ben Snapshot'a girerek çektim hem de. Dedim ki ölümsüzlük totemi gelmiş. Arkadaşlar haberiniz olsun diye videosunu çektim. Ama o videonun üzerinden 3 yıl 200 gün geçtiğine beni kimse inandıramaz abi. Kimse inandıramaz. Demek ki zaman hızlı geçiyor ya. Vallahi zaman çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Evet, End Kristali 4 yıl 170 gün yaşında. Elytra 4... Yürü git lan. Yürü git. Anam gözüme giriyordu. İnanmam yani. 1.9'da tamam biliyorum 1.9'da eklendiğini ama abi imkanı yok be. 4 yıl önce mi ya? Hatta 4 yılın bir de 191 günü de var üstüne. Asla inanmam yani. Elytra bana sanki daha dünmüş gibi geliyor yani. O kadar da değil tabii ki yani. Hani ne bileyim 1 yıl. Hadi bilemedin 2,5 yıl olsun ya. Aynen 2,5 yıl. Maksimum 2,5 yıl derim yani Elytra ne zaman eklendisine ama yani 4 yıl 191 gün. Helal olsun yani, ne diyeyim. Şimdi yorumlara bakacağım ben, hani insanlar acaba bu videonun yorumlarında şeyden bahsetmişler mi? Yani biz hani mesela bazı şeyleri daha genç sanıyorduk ve yaşlı olduğunu gördük ya. Bakalım insanlar bundan bahsetmişler mi? Evet, Elytra'dan bahsetmişler arkadaşlar. Yani daha dün gibi diyen var. Daha bir yıl olmuştur falan diyen var. Bayağı yani Elytra ile ilgili yorum gelmiş. Evet, biz de dikkatimizi en çok o çekti. Yani bunun sebebi işte Snapshot'tan dolayı. Yani Snapshot tarihinden sayılmasından dolayı bence. Bu kadar eski duruyor. Şaşırıyorum yani bu videoda. Cidden bu videoda arkadaşlar ben şaşkınım. Kalkan 4 yıl 245 gün mü? Bak mesela Armor Stand gayet bence normal. Daha da eski geliyor bana hatta. Çünkü modlarla biliyorsunuz ki biz bunu zaten oyuna koyuyorduk çok çok eskiden. O yüzden Armor Stand bana zaten çok eski bir şey olarak geliyor. Yani oyunda olmasa da modlarla biz bunu koyduğumuz için alışkınız buna geçmişten bugüne. Ama Elytra da benim aklım hala. Elytra çok 4 yıl olamaz yani.
Koyun etleri, tavşan eti ekleneli 5 yıl. Ne hatta 6 yıl de sen ona. Olamaz. Koyun eti ekleneli 6 yıl olamaz abi ya. Olamaz. Sebebini söylüyorum bak, olamaz. Sebepleri bende mevcut. Ben Minecraft oynayan çeken bir adamım ben. Anlamaz mıyım ya 6 yıl olsa? Demek ki anlamıyormuşuz abi. Vallahi bizim için zaman kavramı demek ki. Evet, Somon'un eklendiği yılı falan 6 yıl 200. Tamam, bunlar normalleşti şu an bence, evet. Bunlar eski zaten bayağı, evet. İsim tagi. Bak at zırhları 6 yaşındaymış. Hatta 7. 7 yaş olmasına 2 gün kalmış. Şu an oldu zaten, evet. Ben bu videoyu çekerken oldu. Oha. Doğum günü kutlu olsun at zırhları. Evet, bunlar normal gayet. TNT'li minecart. 7 yıl 96 gün önce. Olabilir, evet. Nether Brick, Nether Quartz'lar 7 yıl 103 gün önce. Doğrudur. Evet, Havai Fişek, Enchanted Book. Aa, Enchanted Book'lar 7 yıl 130 gün olmuş. Zaten Minecraft kaç yıldır var? 10, 10,5 yıldır mı var Minecraft lan? Şu an yaklaşıyoruz yani sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi ilk eklenen eşyalara doğru geldik artık, tamamdır. Bunlar zaten aynen bakın. Turtayı tek başına eklemişler mesela. Turtayı birdenbire adamlar canı sıkılmış ve turta ekleyesi gelmiş. Bakın tek başına turta eklemişler. Laps diye demişler, al turta çıkarıyoruz lan demişler ve turtayı koymuşlar. Evet, öyle bir şey olmuş yani bu. Bak mesela yumurtalar 8 yaşında. Evet, hatta 8,5 yaşında. Spam yumurtaları. Güzel. Makas eklenmiş bak durduk yere kendi başına. Evet, makas da şeyin arasında var yani bayağı. Map eklenmiş, sonra makas eklenmiş tek başına. Boyaların, şekerin, kemiğin ve kemik tozunun, kemik tozu da çünkü boya sayılır zaten, ondan geçiyor her şey. Eklendiği zaman 9 yıl 93 gün. Vay be. Bu bir devrim mesela. Çünkü bu Minecraft'ta eklendi. Hala da şeyini koruyor yani. Boyalar olmazsa olmaz yani. Renkler her şeydir. Evet. Şimdi burada saat eklenmiş, glowstone tozu eklenmiş, balık ve pişmiş balık eklenmiş falan pişman. Evet. 10 yıla doğru arkadaşlar yaklaştık şu an. Pusulayı eklemişler. 8 gün sonra gitmişler oltayı eklemişler. Evet. Bunlar evet mantıklı şeyler. Ha, normal kitap burada eklenmiş bakın. Tamam. O daha demek ki Book and Quill'di. Aynen. Bu normal kitap burada eklenmiş. Bayağı önce eklenmiş. Tamam. Development versiyonu yani bunlar aynen. Direkt zaten bu geliştirme versiyonları bunlar. Sürekli bir şeyler ekleniyor, çıkarılıyor falan. Kovalar direkt zaten 3'ü eklenmiş. Hem su dolu hem lav dolu hem de normal kendisi. Ve evet 10 yaşlara geldik. 10'lu yaşlara geldik şu an. Golden Apple tam 10 yaşında sayılır. Ey gidi Golden Apple be, ey gidi. 10 yaşındasın ha sen, yaşlanmışsın koca adam. Zaten temel şeyler hep burada. Çünkü ilk başta hep bunlar eklenmiş. Bakın işte çapalar, setler. Evet, 10 yaşındalar bunlar. Evet şimdi sonlara geldik. Bir dakika, tamam, bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Ok, yay falan, bunlar 10 yaşında, tamam. Bunlarda sıkıntı yok ama ilk üçü harbiden merak ediyorum. Şu an ben bir yandan da düşünmeye çalışıyorum. Ulan her şey çıktı, acaba ne kaldı diye. İlk başta ne eklenmiş olabilir? Bakın eşya olarak. Şimdi blok olarak desek ya çimen derdik ya da cobblestone derdik. Çünkü o ikisinden biri eklendi. Yani taş veya çimen işte her neyse. Fakat Eşya olarak ne eklenmiş olabilir ilk? İlk eşya bak, ilk eşya. İlk üçü zaten sona saklamış. Sürpriz gibi düşünün. Harbiden de iyi yapmış. Merak ediyorum çünkü hepsini. Galiba 3'ten geriye doğru sayacak. Evet bakın eklendiği versiyonlar bunlar zaten. Direkt ilk versiyonlar. Üçüncüyü merak ediyorum. Ama en çok birinciyi diyorum tabii ki. Üçüncü neymiş? Ha, üçüncü FNS çakmak yani ve demir kazmayla demir baltayı eklemişler. Evet, üçüncü buymuş. 10 yıl 95 gün önce. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. İleri sarmayın, beraber görelim. İleri sarmayın. Evet, ikinci geliyor. Hiç tahmin etmedim. Hiç tahmin edemedim. Hiç aklımda yoktu biliyor musunuz? Yani elma demezdim asla. İlk hangi eşya eklendi? Düşün, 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 düşün. Elma demezdim yani. Ne bileyim, elmaymış. Garip yani, evet. İkinci eklenen eşya elma. Ve birinci eşyayı şimdi merak ediyorum. Birinci eşya tek mi yoksa bir sürü mü acaba? Zirveyi tek başına mı almış yoksa paylaşıyor mu birileriyle? Şimdi merak ediyoruz. Geliyor ve evet, paylaşıyormuş. Fakat kendine çok benzer bir şeyle paylaşıyormuş. Demir kılıç, demir kürekle zirveyi paylaşıyorlar. Tebrik ediyorum bunları, evet. Ve şöyle bir şey var. Eklendikleri günden bugüne bakın hep temel şeyler. Bunlar olmazsa olmaz. Bunlar silinmeyen, bunlar canımızın içi. Bunlar adamın dibi be. Minecraft sizsiniz oğlum. Asıl Minecraft sizsiniz. Minecraft'ı siz yarattınız. Aslanlarım benim. Valla duygulandım arkadaşlar. Çünkü çok yaşlı eşyalarımız varmış harbiden ve bizim haberimiz yokmuş. Yani Minecraft tamam kendisi zaten yaşlı da. Bir de ilk eklenen eşyaları düşünmemiştik hiç yani. Acaba hangisi en yaşlı diye hiç düşünmüyorduk. Öğrenmiş olduk. Vay be. Neyse, kendinize iyi bakın. Daha fazla bu tarz video için beğenmeyi unutmayın.